Efendim fehafiza sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz korudu, muhafaza etti. Ee, bu hadis-i şerifleriyle hangi hadis-i şerif? Dört derstir. Geriden beri gel geliyoruz. Ee, o da nedir? Hadis-i şeriflerde buyurur ki la tufaddiluni ala Yunus ibn Metta, beni Metta oğlu Yunus'tan üstün tutmayın. Yani beni bile üstün tutmayın gibi bir hadis-i şerifler var. Sahih hadis-i şerifler. Sonra e, diğer hadis-i şerifte la enbeği li en yekule ene hayrun min Yunus Yunus ibn Metta, hiç kimsenin ben Yunus'tan hayırlıyım demesi yakışık almaz şeklinde hadisler var. Üç dört derstir bu geliyor. Bundan yola çıkan işte reformist, e, sapık itikatlı insanlar ne diyorlar? E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer peygamberlerden üstün değilmiş haşa. E, eşitmişler hepsi. Ya, peygamberlikte eşittirler. Nübüvvete, risalet verilmesi de eşittirler. Ama üstün faziletleri, hasletleri, Allah'ın verdiği nimetleri bakımından e, aralarında üstünlük farkı vardır. Bu zaten ayetle sabittir. Yani bu geçen haftalar hep bunlar okundu. Tilke rusulü. Faddalnâ ba'dahum alâ ba'd. Biz Resullerin kimini kiminden üstün kıldık. Böyle ayetler birkaç tane varken, hadis-i şerifler varken, e sen şimdi eşittirler deme hakkına sahip değilsin. E, ama e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi buyurdu. Peki beni Yunus'tan eftal bilmeyin, daha üstün olduğumu söylemeyin mesela. İşte mesele bu. Niye hiçbir peygamberin ismini vermedi? İlla da Yunus Aleyhisselam'dan bahsetti. Çünkü onun hakkında ayetlerde işte izinsiz çıktığı, işte Habibim sen onun gibi olmayasın buyurulduğu, işte diğer hadis-i şerifte işte gördünüz, yeni doğmuş devenin e, ağır yükün altından sıyrıldığı gibi e, Yûnus Aleyhisselâm yani ümmetinin inkarı üzerine e, efendim dayanamadı, e, bıraktı gitti. Ümmeti de zaten iman etmek istediler. Azabın mukaddimelerini görünce Yunus Aleyhisselam'ı aradılar, evine gittiler, e, kapısına gittiler. Yûnus Aleyhisselâm yok işte. O zaman çok üzüldüler. E, helak olacağız diye gittiler. Efendim e, bir yüksek tepeye çıktılar. İşte yalvardılar, ağladılar. E, iman ettiler, tevbe ettiler. Kendilerine göre yani. Yunus Aleyhisselam'ın dediklerine biz iman ettik. Yani. O haklıymış şeklinde bir mücmel iman tabii, orada tafsilatlı bir şey. Peygamber onlara e, anlatmadan evvel ona sahip olamazlar. Ama yani o haklıymış, en azından o doğruymuş şeklinde Allah'a duaları var. Onun için de hiçbir e, kariye halkı azabın hemen gördükten sonra kurtulmamıştır. Kurtulmamıştır. E, ancak Yûnus Aleyhisselâm kavmi kurtulmuş. فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا اِيمَانُهَا اِلَّا قَوْمَ Yunus. Yunus'un kavmi müstesna. Azap e, emareleri, belirtileri e, gökten aşağı işte görüldükten sonra kara bulutlar sarması gibi vesaire. E, hiçbir kasabanın ahalisi ne imanı fayda vermedi. Yani, gözüyle gördükten sonra e, efendim İman fayda vermez. İlla kavme Yunus, Yunus'un kavmi müstesna. Çünkü Allah Teala Yûnus Aleyhisselâm onları <clears throat> önceden izinsiz bırakıp gittiği için onlara acıdı yani. Hal böyle olunca e, şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fehafiza sallallahu aleyhi ve sellem korumuş oldu. E, neyle? İşte beni Yunus'tan üstün tutmayın. Beni bile Yunus'tan üstün tutmayın. Kimsenin ben Yunus'tan hayırlıyım demesi caiz değildir. Yakışık almaz. Gibi hadis-i şeriflerle neyi korumuş oldu? Mevdu'al fitneti. Fitne çıkacak yeri e, fitne mahalli olacak insanların e, efendim e, fitne biliyorsunuz imtihan demek ama fitne kargaşa manasına geliyor. Çünkü insanların imanında kargaşa çıkar. Çünkü kalkar biri derse ki bu ne biçim peygamber ya? Allah adama peygamberlik vermiş, adam bırakmış kaçmış izinsiz. Ya işte haşa. Tabi Kur'an-ı Kerim'de kaçma tabiri de var. İz ebeka ilel fülkil meşhun. İnsanlarla dolu gemiye kaçtı. Şimdi mesela ebeka kaçtı eşin sen de. Abdi abi kaçak köle demek falan falan. E bu Allah'la arasında naz makamında bir nebi, zişan bir Resul, büyük bir peygamber olan Yûnus Aleyhisselâm hakkında Allah Teala tabirleri kullandı diye sen kalkıp da arkadaşlar Yûnus Aleyhisselâm gibi olmayalım. E, o Efkan alanın dediği gibi yani. Dedi ya bizde peygamberimiz gururlandı haşa. Biz onun gibi olmayacağız haşa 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 haşa. Bunlar çok tehlikeli bir sözler tabii. İşte burada te, şerhlerde söylüyor. Bir adam Yûnus Aleyhisselam'ın mertebesini düşürecek bir laf konuşursa diyor. Yani işte nasıl peygamber ya dayanamadı, kaçıyor, böyle peygamber mi olur bilmem ne falan. Bunlar insanı tabii kafir eder, dinden çıkarır diyor Yûnus Aleyhisselâm hakkındaki bu sözde. Dolayısıyla şimdi mesele nedir? Ee, burada fitne mevzii var. Mevzi mekan, mahal demek yani. Fitneye konu olacak bir durum var. E, buradaki fitne de ya tabii şirke kadar gider zaten. E, şirk de vel fitnetu eşeddü minel katil. Kur'an'da şirk manasına da gelir fitne. Fitne diyor adam haram ayda adam öldürmek büyük günah ama şirk daha büyük, daha şiddetlidir diyor mesela. Oradaki fitne şirk. Çünkü insanı ne yapacak? E, hak yoldan, imandan e, ayıracak bir durumdur. Burada da öyle bir yer var. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orayı e, efendim korudu. E, oradan ümmetini korudu. Neden e, korudu? Min evhami men. O kimselerin e, vehimlerinden ve yanlış düşüncelere kapılmasından burayı e, korudu ki yesbiku sebkat eder, yani e, ileri gider ileyhi, o an, o manayı anlamaya, ileyhi onun fehmine yani, o vehmin fehmine, o düşünceyi anlamaya önce davranır gider bir sebebi ha efendim fitne sebebiyle, bir sebebi birkaç bir şey var da fitneye de gitse olur, Yûnus Aleyhisselâm kıssasına da gitse olur. Kıssa kelimesi yakında geçmediği için fitne geçiyor zaten. Bir sebebi, o fitne sebebiyle o fitne sebebiyle yani ne yapar? Ee, e, akla e, Akla sebkat eder, akla gelir. Yani akla gelir. Ne gelir? Cerhun, cerhun, cerh Türkçe'de de kullanılıyor. Cerh etti beni falan. Yaraladı yani. Bir yaralama, bir taan, tenkit yani. Tenkit gelir akla. Ne hususta? Fî nübüvveti, e, Yûnus Aleyhisselâm peygamberliği hususunda. Yani bu nasıl peygamber ya öyle Allah ona o kadar nübüvvet, risalet gibi makamlar vermiş, kalkmış gitmiş ya. Böyle gidilir mi, ümmet bırakılır mı falan diye haşa böyle laflar. E, yani tamam böyle bir vaka oldu mu? Oldu. Ama bu onun nübüvvetini yaraladı mı? Çünkü peygamberler masumdur. Nübüvvetten önce de sonra da büyük küçük günahlar işlemezler. E bu Allah'ın Celle Celaluhu naz makamında olan bir zattır. Mevla Teala ona böyle bir imtihan reva görmüştür. Sen böyle yaptın, ben de böyle yaptım. Tamam, bu Allah Allah arasındaki bir makam, atla, ona makam atlatmadır. E tamam. Ama sen burada onun nübüvvetini bir yaralama senin aklına gelirse, işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni, beni bile Yunus'tan üstün tutmayın buyurmak suretiyle ben Yunus'tan üstün değilim demek buyurmak istemiyor. Ama e, sakın e, onun yaşadığı olaylar ve kıssalar nedeniyle aklınıza onun peygamberliği hakkında bir yaralama düşmesin. Evviyat da kadhun, kadhun bir ayıplama. Ne, ne usta fistifaihi. Yûnus Aleyhisselâm Allah tarafından seçilmişliği. İstifa, Mustafa da oradan geliyor, seçilmiş. E, fistifai Allah tarafından risaletle seçilmiş. E, tamam mı? E, Feştebâhu rabbuhu fece'alehu mine's-sâlihin diyor. E, Rabbi onu seçti diyor bak. Kur'an. Yûnus Aleyhisselâm hakkında o da. Feştebâhu rabbuhu ve ce'alehu mine's-sâlihin. Allah onu salihlerden yaptı diyor. Salihler ya tabii ki her salih nebi değildir, Resul değildir ama her Resul, her nebi salihlerdendir. Onda şüphe yok. Rabbi onu seçti diyor. Feştebâhu rabbuhu. Adem Aleyhisselâm hakkında kullanılan iştiba, e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de isimlerinden biri mücteba seçilmiş mesela. E şimdi bu istifa, Mustafa, mücteba aynı manada gelir. Belki lügat manasından dolayı farklılıklar olabilir ama murat mana aynıdır. Seçilmiş Allah tarafından. İşte onun için e, Allah-u Teala tarafından seçilmiş bir kulun e, bu Allah'ın seçimi hakkında bir ayıplama. Bu Allah nasıl bunu seçti de Allah yanlış mı yaptı? Daha aşağı bilemedi mi de adamı peygamberliğe getirdi, seçti. Adam da bıraktı, kaçtı gibi haşa bir düşünce e, akla gelir diye. O fitne yerlerinden e, fitne yerini aldı, muhafazaya almak için beni bile ondan üstün tutmayın. Yani ne demektir? Ben nasıl peygambersem o da öyle peygamberdir. Bana nasıl dikkat ediyorsun konuşurken? Allah'ın peygamberiyim diye. En büyük peygamberiyim. Yani nübüvvet ve risalette hepsi müşterek. Özel vasıflarda, hususiyetlerde üstünlükler geliyor. Yoksa hepsine Allah vahiy gönderdi Cibril'i. Vahiy gönderilmekte, Cibril'in gel gelmesinde, görünmesinde, ayet getirmesinde bunda bir sorun yok.
Yani bunda bir e, ihtilaf yok, e, farklılık yok. Çünkü o asıl ham maddede birler. Efendim. Daha ne gelmesin birinin aklına ve hattun bir düşüklük, e, düşürme yapma. Fi rutbetihi. E, Yûnus Aleyhisselam'ın rütbe mertebe Türkçeleşmiş. Mertebesinde bir düşüklük yapma. Daha ve vehnün bir, bir e, zafiyete nispet etme. E, nerede fi asmeti yine hep hiler Yûnus Aleyhisselam'a göre onun ismet, ismet korunmuşluk. E, mahfuzluk da var ama enbiya masum, evliya mahfuz. Burada fark var. Çünkü peygamberler masumdur, hiç günah işleyemez. İşlemek aklından bile geçmez, iradesine kullanamaz. Allah Teala onlar hakkında günah yaratmaz. Masumun şeyi bu, ismet sıfatı bu. Peygamberlerde aranan şartlardan biri. E, ama evliya mahfuzdur, korunmuştur ama şimdi evliya korunmuştur derken fark var. Çünkü evliya olup da sonra eşkıya olan var mı? Var. E, çok nadir olur bu. Milyonlarda bir olur. Hatta imansız ölen bile var. Ama e, peygamberlerde böyle bir şey düşünmek mümkün müdür? Değildir hani. Onun için e, Yûnus Aleyhisselam masum e, peygamber olduğuna göre ismet sıfatına sahiptir. Sen onun ismet sıfatı hakkında e, ne yapamazsın? Efendim e, bir zaafa nispet e, ya bunun korunmuşluğu biraz az mıymış acaba da böyle yani gitti bıraktı falan gibi laf edersen bunları insanı dinden çıkaran, kafir edecek sözler olur. Onun için fehafizaya geldik bak yukarıda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem korudu. Mevzual fitneti yani e, fitne yerini korumaya aldı. Bu fitneye düşmesinler. Benim ümmetim Yûnus Aleyhisselam hakkında ileri geri konuşmasınlar diye bunu muhafazaya aldı. Niçin? İşte şimdi onun mef'ulü geldi. Hafızanın şefkaten acıdığı için, acıma sadır olduğu için. Şefkat Türkçeleşmiş. Şefkat e, efendim kendisinden zuhur, kimden e, zuhur etti bu şefkat? E, Minhu sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin kendisinden, içinden gelen bir şefkat hasıl oldu. Yani bir acıma e, eseri ortaya çıkarttı. Kim, kime karşı bir acıma geldi? Alameti, e, ümmetine karşı. Çünkü e, birisi kalkıp da e, Yûnus Aleyhisselam'ın aleyhinde e, aşağılayıcı, Allah muhafaza, aşağılayıcı ifadeler şimdi. Efkanın lafını görmüyor musun? Şu lafı görüyor musun? Biz onun gibi olmayacağız. Bu nasıl bir şey? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için konuşuyor. Başörtü sorununu çözmüşler de. İşte efendim ondan kibir gelmeyecekmiş. Resulullah Mekke fethetinde kibirlenmiş aşağıda Nasır suresi nazım. Aşağı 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 aşağı.
Gök yere indirecek sözler yani. Onun için e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine acıdığı için böyle bir gaflet eseriyle e, bir peygamber hakkında aşağılayıcı bir beyanda bulunan bir ümmeti çıkar da helak olur, fitneye düşer, şirke düşer, dinden çıkar diye acıdığı için sallallahu aleyhi ve sellem e, kimsenin ben Yunus'tan hayırlıyım deme hakkı yoktur. Veyahut da işte beni bile Yunus'tan üstün tutmayın gibi sahih hadisler bunları buyurdu. Ama diğer ayetler, hadisler varken ben ondan üstün değilim, hepimiz eşitiz manasını çıkartmak mümkün değil. Çünkü burayı doğru anlamak icap ediyor. Yoksa öbür ayet hadisler zaten muhkem nas şeklinde manaları açık. وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ. Nebilerin bazısını bazısına karşı tafdil ettik, üstün kıldık diyor. Bu Kur'an'da böyle ayet varken bu hadisin manasını nasıl sen herkes eşittir anlayabilirsin? Herkes nerede eşittir? Peygamberse vahiy gelmiştir, Cibril gönderilmiştir, nübüvveti vardır, risaleti vardır. Eğer Resulse tabii. Her nebi de Resul değil. Her Resul nebi olmakla beraber. Bunları bileceksin yani. Bu manaları birlikte mülahaza edersen konu böyle konuşmazsın. Ama şimdi Mustafa İslamoğlu zihniyeti şudur budur, bunlar kalkıp peygamber, peygamberimize hiçbir özellik verilmemiş, hiçbir metiye yap, yapılmamış, işte öbürleri neyse aynı eşittir falan böyle mana vermeleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı e, tabii bir tenkıs, e, rütbesini düşürmek, haşa hakaret olduğu için e, dünya ahiretlerini kaybettiler yani. Tabii Allah onları da ıslah etsin, hidayet etsin. Çıkmayan candan ümit kesilmez. Biz bedduacı, lanetçi değiliz. Allah onlara da tövbe nasip etsin. Biz bir şey demiyoruz yani. Ama şu, o beyanları kitaplarda yazdıkları veyahut da işte sözlü beyanlarından duyduğumuz ve okuduğumuz kadarıyla biz bunları hepsini inceledik. Başkalarından nakilden nakile gelmiyoruz yani. Konuşmuyoruz. Kulağımızdan duymadan, gözümüzle görmeden kitapta bu başkasının getirdiği habere mebniyen biz ne yapamayız? Reddiye yapamayız. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini böylece e, korumuştur. Ve bunu, bu korumanın, bu şefkatinin, bu merhametinin bir eseri olarak sallallahu aleyhi ve sellem e, ne yapmıştır? E, bu hususta Yunus Aleyhisselam hakkında ileri geri konuşmayın. Hatta e, beni bile ondan üstün tutmayın. Yani beni bile üstün tutmayın derken e, ne demek istiyor? Yani peygamberlik müessesesi, nübüvvet ve risalet makamında müşterekiz yani. Ha bana dedin, ha ona dedin. Hakaret içeren bir şey söylediğin zaman dinden çıkarsın. Onu demek istiyor yani.